Malum altı Şubat'ta on bir ilimizi kapsayan büyük bir deprem yaşadık. Bu depremden sonra Allah razı olsun ülkemizin dört bir yanından desteklerini esirgemeyen iş insanlarımız ve S T K'larımız, devletimiz her zaman yanımızda oldular. Seyyar bir fırın teşkil ettiler. Bu fırını biz çalıştırıyorduk çadır içinde. Burada ücretsiz ekmek dağıtımı yapıyoruz. Ee, bu konuda sponsorluğunu da onlar üstlendi. Biz sadece burada aracılık yapmaya gayret gösteriyoruz. Ee, bize dedik ki çadırda önümüz yaz hem de hijyenik olsun diye hemen e, mini bir gördüğünüz gibi e, kulübeyle birlikte inşallah kapalı alan almak istedik. Hem yağmurdan yaştan hem de e, önümüz yaz olması hasebiyle e, sıcaktan korunması için vatandaşımıza Ramazan boyunca ücretsiz ekmek dağıtımı yaptıracağız. İnşallah aşeviyle birlikte e, bunun çabasındayız. Yaralarımızı hep birlikte sarmaya çalışıyoruz. Vatandaşımızın yanındayız. E, Rabbim bir daha bu afatları e, göstermesin diyoruz. Aslında bizim mahallemiz TOKİ evleri. Devletimizin yapmış olduğu evler az hasarlı çıktı. Tabii artçılar devam ettiği için vatandaş hala çadırda kalmaya devam ediyor. Ee, evde kalan vatandaşımız da var. Yani cesaretli olanlar, korkmayanlar, evde kalanlar da var. Ee, yani binalarımızda çok bir sıkıntı görünmüyor ama artçılar devam ettiği için haliyle insanların çocukları var, e, ailelerinde korkanlar var. Yani e, tedbir amaçlı çadırda hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Ee, yedi yüz otuz iki haneyiz biz aslında toplam olarak. Tabii burada il dışında olanlar var, çadır kentlere yerleşenlerimiz var. Afatta tabii can kaybı olanlarımız var, evlatlarını kaybeden vatandaşlarımız var. Ee, biz de depreme ilk günden beri vatandaşımızın yaralarını sarmaya gayret gösteriyoruz burada, ihtiyaçlarını karşılamaya.
Burada farklı yaşıyor. Aa, iki tane.
Kapaklarını açayım isterseniz. Seyyar fırın.
Bir tane daha ver.
Yani e, hamur, hamur kazanımız burada aynı keza. İnşallah yarın çatısını kapatırsak.